Bazen biz insanoğlu e, fark etmeden toplumun e, yerleşik yanlışlarıyla birlikte yanlışa doğru gidiyoruz. Aslında bu konuda belki insanoğlu akıllı bir yaratık, öyle kabul ediyoruz diğer hayvanlara göre. Aklımızı kötü yöne daha çok kullandığımız için bunu yapıyoruz. Ben böyle anlarda hani bazı şeyler niye böyle doğru olmuyor, sanki bir şeyler yanlış gidiyor dediğim anda dönüp doğaya bakıyorum. Başka hayvanlar ne yapıyorlar? Ee, genellikle doğada doğru cevabı buluyoruz ve o zaman da bunları alıp hayatımıza sokup biraz çeki düzen vermemiz gerekiyor. Mesaj doğada. Bir gün e, bir e, bununla ilgili çok güzel bir örnek yaşadım. E, bir doktor arkadaşımla e, hastanenin bahçesinde oturduk, sohbet ediyoruz, çay içiyoruz falan, böyle bir e, aramız var. O arada işte bir inşaat yapılıyor hastanenin köşesinde. İşte kalabalık hastalar, doktorlar, herkes böyle işte ya öğle yemeğini yiyor ya çay içiyor falan, böyle sohbet ediyorlar falan. Orada da o inşaatın enkazlarının orada bir anne ve iki yavru kedi oturuyor. Ben hem sohbet ediyorum arkadaşımla, çay içiyorum, hem de göz ucuyla kediye bakıyorum. O anne kedi işte orada otururken hiç kıpırdamadan ilgilenmiyor sanki çocuklarıyla gibi. İşte yavruların birisi gidiyor tahtaların arasına giriyor. Gözden kaybolup ben bir heyecanlanıyorum. Eyvah kafasına bir şey düşecek, bir şey olacak falan. İşte taşın altından giriyor, çıkıyor falan. Yavrular birbirinden oynuyor, kavga ediyor falan. Anne de hiç bakmıyor gibi onlar. Oralı olmuyor gibi. Ne kadar duyarsan ne dercediyse ama annenin göz mesafesinde hepsi e, cereyan ediyor. Ve anne aslında çok ilgili ama hiç karışmıyor. Sadece takip ediyor. Ee, o arada doktor arkadaşım bana, e, bir, onun da iki çocuğu var, benim de iki çocuğum var. İşte e, bazı sorunlarını çocuğuyla ilgili çözemediğinden, işte sen iyi bu işlerden, çocuk idaresinden anlıyorsun, şurada ne yapıyorsun, ne ediyorsun falan da bilmem ne de, işte ne yapmak lazım, sürekli ilgilenmek, şu yapmak, bu yapmak bilmem. Ee, bazen boğuyoruz çocukları tabii ki. O arada dedim doktor hanıma, şu kediye bakar mısın dedim. Baktı. Bak dedim, bu kedinin yaptığını yapmalıyız. Çocuklarımızı evet gözlemeliyiz, kollamalıyız. Mesafemizi, izleyeceğimiz mesafede tutmalıyız. Ama sıkmadan, her adımda karışmadan, boğmadan. Düşünün ki çocuğunuz doğdu, elini tutuyorsunuz, yürüyorsunuz. Sürekli elini bırakmıyorsunuz. Hiç bırakmıyorsunuz elini. Aman düşer diye. O çocuk yürüyebilir mi tek başına kaldığında? Sizin Yavaş yavaş onu kendi haline bırakmanız lazım. Doğa böyle. Yani biz bazen çok akıllı, çok daha etkin anne baba, etkin insan olarak başkalarına müdahaleyi doğru sanıyoruz. Oysa ki onların işini bozuyoruz. Çocuklarımız yetişirken doğruları algılamalarını engelliyoruz. Kedi bana orada iki yavrusuyla bu dersi öğretti. Yani biz toplumda bazı yerleşik yanlışları, ki biz oluşturuyoruz bu yanlışları zaman içinde, uygulayarak, normal sanarak hayatımızda yanlışlar yer ediyor. O açıdan sık sık doğaya bakarak biz hayvanlardan kaybettiğimiz olması gereken doğrular, olması gereken doğruları tekrar yakalayıp hayatımıza sokabiliriz. Bu bize başarı ve sağlık getirecektir.